Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar, sevgiler. Ben yönetmen Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Bu bölümdeki hikayemiz beş yüz elli dördüncü bölümdeki kişinin annesi. Oğlu vasıtasıyla bize mektubu gönderiyor. Okuma yazması yok. Çok fazla yaşanmışlıkları var. Kısa bir hikaye, lütfen kızmayın. E, kısa hikayeleri kırmıyorum, alıyorum. Bazıları yazamıyor. Biz de haliyle ne diyelim yani, zorlayalım insanları yaz diye. Yazsa roman olacak bir hayat. Çok uzun. Eski yaşanmışlıklar var. Neyse, sabitlenmiş yoruma bırakıyorum beş yüz elli dördüncü bölümü. İzlemeyen varsa eski bölümü oradan izleyebilir. Teyzemize teşekkür ediyorum. Hikayeye geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey oğlum. Ben sizlere daha önce mektup yazan beş yüz elli dördüncü bölümdeki kişinin annesiyim. Benim okuma yazmam çok yok. Ben söylüyorum, oğlum yazıyor. Keşke okumam yazmam olsaydı da sizlere içimdeki yaralardan ben bahsetseydim. Kendi ellerimle yazabilseydim yaşadıklarımı. Hayatımı anlatmaya başlıyorum. on üç yaşımdayken bir yıl içinde annemi, babamı, abimi, ablamı kaybettim. Maalesef öldüler. Beni halam ve kocası yanına aldı. Ama çok geçmeden bir yıl sonra on dört yaşımdayken benden yirmi yaş büyük bir erkekle beni evlendirdiler. Kocam ilk aylarda başladı beni dövmeye. Kaynanam da ondan farksızdı. Eltim de arkadan fitilleyen oldu. Bundan elli yıl önce bilgisizdim. Akılsız, çaresiz, kimsesizdim. Böyle bir adamla evlenmeye, ondan dünyaya çocuk getirmeye, yani her şeye mecbur bırakıldım. Bana da yazık oldu, çocuklara da. Hasta olsam hastaneye gidecek param yoktu. Hamile kalmamak için hap varsa da o yıllarda benim bilgim yoktu. Bilgim olsa da zaten param yoktu. Kocamın fiziksel ve psikolojik şiddetleri zamanla daha da çoğaldı. Evde ayrı, dışarıdaki insanların yanında ayrı şiddet uyguluyordu. Saçlarımdan sürüklüyor, ağzımdan burnumdan kan gelene kadar dövüyor, kemiklerime varana kadar acıyordu. Kocam çalışmayan bir adamdı üstelik. Yoksulluğun dibini yaşıyorduk. Ama benim suçummuş gibi evde neden bir şey yok yemeye içmeye diyordu. Misafir gelince yemek hazırla diyor. Ne var da ne hazırlayacağım dediğim an dövüyordu. Bunlardan ve benzeri şeylerden dolayı gece gündüz döverdi beni.
Kocama dedim ki evde yemek yemeye hiçbir şey yok. Fındık günlüğüne gidelim. Bir çuval patates, bir çuval soğan alırız dedim. Çalışmayı sevmez, çalıştırmazdı. Buna tamam dedi, gittik. O gün sorun çıkardı. Çalışırken beni elli kişinin içinde dövdü. Sadece sorun çıkarıp eve gitmek için. Eve geldik, evde de ayrı dayak yedim. Çocuklarım yarı aç, yarı yoksul büyüdü. Komşumuz vardı zengin. Evin balkonunda masada yemek yerlerdi. Her gün göstere göstere üstelik. Çocuklarım gelir bana sorardı. Anne bizde neden yok? Neden yok o yemeklerden diye. Çocukların babası kötü alışkanlıklara alıştırmaya başladı. Komşunun tavuğunu ahıra yemle çekip orada kesip evde akşam yemek gibi şeylere alıştırıyordu. İnsanların odunlarını gizliden alır getirirdi. Kocama çalış ama bunu yapma, yaptırma diyordum. Dayak yiyordum. Hayvanları kocam hiç sevmezdi, öldürürdü. Küçük oğlum hala bunu anlatıyor. Allah'tan o hayvanları çok seviyor. İlk çocuğum dünyaya geldiğinde bakımsızlıktan sütüm yetersizdi. Bebeğim altı ay sonra bakımsızlıktan, hastalıktan öldü. İkinciye hamile kaldım. Çocuğum dünyaya geldi. dokuz ay sonra aniden o da öldü. Üçüncü çocuğum oldu. O yaşadı. on yedi yaşındayken anne ben gurbete gideceğim. Para olunca babamın yüzü güler, seni dövmez dedi. Gitme oğlum çocuksun desem de lafım geçmedi, gitti. İş kazasından ölüsü geldi. Öldü. Ciğerlerim delik deşik olmuştu. Sekiz evladım oldu, yedisi hayırsız çıktı. En küçük oğlum çocukluktan bu yana asi, dik kafalı, terbiyesiz hiç olmadı. Sekiz yaşında namaza başla diyen olmadan namaza başladı. Benim okuma yazmam yok, aklım almıyordu. Bana da öğretsene dedim. Bana üç ihlas bir Fatiha öğretti. Öğrenmek aylar aldı. Belki de yıl ama öğrendim. O büyüdükçe beni korumaya çalışıyordu. Sakızdan çıkan dövmeler vardı o zamanlar. Eskiden küçük oğlum onu koluma yapıştırıyordu. Çocuk işte. Babası çok kızıyordu. Dik bir çocuktu. O yaşta bile baba sen kendi yaptıklarına bak diyordu. Bu sakızdan çıkan dövme belki de bir yıl evde konu oldu. En son kocam çocuğa ağır bir laf kullandı. Boşuna namaz kılma. Allah seni lanetliyor. Peygamber seni lanetliyor. Dövme yapıştırıyorsun koluna dedi. Oysa ki çıkan bir dövme. Abdest el ayaklarına su giden yerde değildi. Kolumda omzuma yakındı. Tam aklımda değil şimdi. Kocam gıcıklığına yaptı çocuğa.
Çocuğum da değişti. Madem Allah peygamber beni lanetliyor, o zaman namaz kılmayayım dedi. Çocuğa anlatamadım. Soğudu, namazı terk etti. İş dünyasında burukluk vardı hep, biliyordum. Söylemese de biliyordum. Üç yıl sonra çocuk oruca başladı. Orucu da babası zehir etti. Ona da diğer kardeşlerine de. Yaşı reşit değilken babası onu evden kovdu. Ev tuttu kendine, çalıştı, kendini topladı, yaşı reşit oldu. Beni yanına almak istedi, mutlu oldum. Kocama söyledim gideceğimi. Ama kocam beni tehdit etti. Eğer gidersen seni yaşatır, tüm evlatlarını pompalı tüfekle vururum. Devlet millet seni koruyamaz dedi. Yapardı da, öyle bir adamdı. Korktum, gidemedim. Ama küçük oğlum bunu bilmiyordu. Söyleyemezdim. Ben duramam oralarda. Köye alıştım dedim. Sinirlendi, kapattı telefonu. Kırıldı bana. Telefona cevap vermeyi biliyordum ama artık telefonum çalmıyordu. Çünkü beni arayan tek küçük oğlumdu. Diğer yedisi aramaz, gelmezdi. Beni günde yedi defa arayan küçük oğlum bir kere bile aramıyordu artık. Komşuya gittim. Benim telefonum çalmıyor ama ışığı yanıyor. Bozuk mu dedim. Baktı, bozuk değil dedi. Oğlum arasanıza bana dedim. Bilirim bana kıyamazdı. Kısık bir ses tonuyla buruk halde açtı telefonu. Konuştuk. Gelmiyorsun. Seni kurtarmak istiyorum dedi. Ben baban tehdit ediyor diyemedim. Bu yıllar içinde küçük oğlum, babam seni huzursuz etmesin anne. Eve alışveriş edeyim, para bırakayım diyordu. Kocamın yüzü gülüyordu artık. Diğer yedi çocuğumdan birisi cinayet işledi, cezaevine girdi. Kızım cezaevine girdi. Diğerleri yanlış yollara saptı. Tartışmalarda ayağımın altında ezerim diyen diğer oğlumu hayat ayağının altında ezdi. Sizi rezil edeceğim diyen kızlarım kendini rezil etti. Benim suçum ne? Yapmayın demek oldu sadece. Ama sözüm geçmedi. Kimisi helallik aldı, kimisi almadı. Hepsini seviyorum ama küçük oğlum daha bir başka. Küçük oğlum yıllarca tek aslan on sırtlanla savaştı. Savaştıkça da yara aldı. Şimdilerde geriye kalan sinir hastası oldu. Tedavi istemedi. Sorun olmayınca ben iyiyim diyor. Ama bazen sinir krizi geçirip ağlıyor. otuz yılım boşa gitti. Biz ne yaptık babama diyor. Kocam öldü ama hiç sorumluluğunu yerine getirmeden öldü gitti. Evlatlarıma kırgınlığımsa babanızı bildikçe daha iyi olmanız gerekirdi. Ama siz farklı anlamda sorumlu oldunuz. Hayatlarınızı mahvettiniz diyorum. Ama hala çocuklarımın çocukken yaşadıkları ve bana ağır geliyor. Hiç aklımdan çıkmıyor. Yunus oğlum, yazdıklarım ceviz kabuğu kadar, hayatımı yazsam kitaplara sığmaz. Yazdırırken içim titriyor benim. Seni daha fazla yormayayım. Rabbim razı olsun senden Yunus oğlum.
Rabbim sizden de razı olsun. Evet, daha neler vardır. Eski hikayelerde neler neler çıkıyor arkadaşlar. Yani özet özet geçmiş ablamız, teyzemiz artık kaç yaşında bilmiyorum. Rabbim yolunu bahtını açık eylesin. E, hep sağlıklı güzel günler ihsan eylesin kendisine ve ailesine inşallah. Çocuklar da inşallah doğru yola giderler. Diyebileceğim bu. Ya böyle işte. Yani bazen insanlar bunu yapıyor. Kıldığın namaz kabul olmaz, Allah kabul etmez, Allah seni lanetler. Ulan şerefsiz, şerefi olmayan haysiyetsizler. Sana mı düştü lan Allah'ın adına hüküm vermek? Allah'ın adına karar vermek? Bana da yapmıştı bir tanesi. Kıldığın namaz kabul olmadı diye. Sana ne lan? Neymiş? O zamanlarda hızlı kılmışım. Ya sen mi biliyorsun hızlı kıldım ya da şey yaptığımı? Yani sana mı kalmış hızlı kılmışsam? Bunu diyen adama da ben dedim ki yanımda namaz kılıyordu çıkarken. Ben namaz kılarken şey yapmaya çalışırım her zaman. Başka bir şey düşünmemeye çalışırım. Düşünürsem de tekrar kılmaya özen gösteririm. Böyle böyle alıştırdım kendimi. Başka bir şey düşünmemek için, aklımı odaklamamak için. Rabbime hamdolsun e, bu şekilde kılmaya çalışıyorum namazlarımı. Ben dedim ki namaz kılmaya çalışırken Rabbimi düşünüyordun, sen beni mi takip ediyordun dedim. Namaz kılanın önünden geçen adamın hadisesi gibi zamanında. Bilirsiniz o hadiseyi. Adam namaz kılıyor, bir önünden geçiyor. Diyor ki sen senin namazın olmadı diyor. Namazı bitirdikten sonra. Şey, sen diyor niye önümden geçtin diyor. Namazda diyor. Ben Allah aşkıyla koşuyordum. Sen namazda Allah'ın huzurundayken sen beni nasıl gördün? İşte bu hesap. Adam namazda Allah için namaz kılıyor, benim namazımı takip ediyor. Lan sana ne? Sana mı kalmış kabul olup olmayacağı? Allah'ın işine ne karışıyorsun? Bu tarz insanlara tamah etmeyin arkadaşlar. Hocam hoca da olsa da aynı şekilde. Çünkü Allah'ın işi, hocanın işi değil ya da başka bir insanın işi değil. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü böyle insanlar toplumumuz içinde varlar. Özellikle altını çiziyorum. Sonra insanları kaybediyoruz. Diyorum ya, sorun İslam'da değil, insanlarda. İslam çok güzel bir din. Ama tabii ki bunu idrak edebilmek lazım. Kolay bir din, zorlaştırıyorlar ya. Aman ha dostlar, belki o zamanlar imkanlar yoktu devletimizde. O yüzden sıkıntılar olabiliyordu ama şimdi devletimizde bir sürü imkan var. Kimlik koruma programı var. İsmi değiştiriyor, alıyor götürüyor, kadın sığınma evine yerleştiriyor. Kadın sığınma evleri nerede kimse bilmez. Kadın sığınma evi olduklarını bile bilmezler. Adresler belli değil, devlet bilir. Ve isimler, soy isimler T C'ye varana kadar değişiyor olayın boyutuna göre. Devlete sığınalım. Herhangi bir şeyde Allah korusun. Her zaman devletimiz bizleri korur. Devletimiz, milletimiz var olsun. Bir ikincisi, buradan teyzemize, hanımefendiye oğlu vasıtasıyla yollamış. Oğlu da herhalde bu sinir krizi geçiren oğlu yazmış, sağ olsun. Sinir krizi yaşanılan travmalardan, yaşanılan şeylerden olabiliyor. Nitekim burada öyle olmuş. Çok basit bir yöntem var. Diyorum ya, ne zaman miden ağrısa gidersin iç hastalıklarına, gastroenteroloğa baktırırsın. Burada da aynı şekilde gideceksin psikiyatra.
E diyeceksin ki benim sorunlarım var. Çok sinirliyim. Belki bir ilaç yazacak. İyileşeceksin. Kendim de yaşadığım için, yakın çevremde de gördüğüm şeyler olduğu için söylüyorum. Ya o ilaç fayda etmez. Dersin ki bu ilaç fayda etmedi hocam. altı ay bir sene ama bak söyleyeyim. Yani bu tedaviyi erken kesmemek ve doktora sormadan bırakmamak gerekir. Burada e, bu mektubu yazan beyefendiye de bunu tavsiye ediyorum. Ya bu sorun değil ya da insanların deli olduğu anlamına gelmez. Böyle bir algı var maalesef. Aman ha, insan böyle durumlarda gitmek istemez. Kendine kondurmaz bünye. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Belki bizi izleyen birisi de böyledir. O yüzden bu örneklemeleri ve misallemeleri vereyim ki buradan kendimize bir pay çıkaralım dostlar. beş yüz elli dördüncü bölümü sabitlenmiş yoruma bırakıyorum. Bakmak isteyen varsa oradan bakabilir. Ben de şimdi gördüm, biliyorsunuz ilk kez okuyorum burada hikayeleri. Yani daha önce okumuyorum. Yani tepkilerim, duygularım birebir geçsin diye. E, sabitlenmiş yoruma açıklamayı bırakıyorum. Oradan da beş yüz elli dördüncü bölümü izleyebilirsiniz. E, teyzemize teşekkür ediyorum. Geri kalan günlerde mutluluklar olsun. Yorumları ve beğenileri unutmayalım dostlar. Daha fazla insana vesile olmak için desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni ve yorum atmazsanız izlenmelerimiz düşer. Programı bitirmek zorunda kalabiliriz, Allah korusun. Böyle bir sıkıntı yaşadık çünkü. O yüzden hatırlatmakta fayda görüyorum. Aman ha, iyi yayınlar yazın, destek olsun yazın. Küçük bir şey yazın, bir de beğeni atın. Çok bir şey istemiyoruz inanın. Desteklerinizle daha fazla insana vesile olmak dileğiyle teşekkürler. İyi ki varsınız. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımıza teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.